Can't get no sleep.
Aşağı böyle guys.
Optimus, Optimus Prime açsana. Optimus Prime aç.
Biraz sohbet açma, ağzını üstüne yarrağı sokuveririm.
Bana itaat edeceksiniz.
Ağzı
Benim sözümü dinlemezseniz hepinizi sikerim.
Spazma bak.
Orospu çocuğu Hepinizi Kalaşnikov'la sikerim.
Mustafa abi başlat.
Abi sol, soldan başlat İsem abi, soldan oyunu başlat de.
Ha gördüm. Oğlum bekle, oyuna başlamadan önce bir bekle. Dur bekle.
Aha.
Bu ne oğlum?
Ananı sikeyim bu nasıl?
Bir, bir, bir şey olunca ebe oluyor amına koyayım. Bir, bir, bir işin ebe olacak.
Bu ne oğlum?
Kime be?
Oyun çok iyi, ananı sikeyim.
Ha.
Merhaba bak daha bunu açarım.
Oğlum çok iyi.
Geliyor amına koyayım.
Eee oyun ne zaman başlıyor?
Hadi
Oğlum dur bakayım bekle. Başlatma için halledeceğim bekle. Ee, başlatmak için F beş butonuna basıyorum. Bastım. Tamam ben kaçakmışım.
Sen kaçakçısın.
Ben mi kaçacağım?
Tamam şey şey
Şey, kimmiş o?
Lan ben bak.
Emir Emir.
Alo.
Tam böyle konuşuyor. Neler konuşması Ömür.
Gitme gitme yanına
Bekle. Uzaklaş şimdi. Oğlum bu ne? Ananı götü sikeyim.
Kaç kaç.
Bir buçuk dakika kaçıyor. Ses, sesi bitince vuracağım.
Kaçacağız oğlum sadece.
Ha ben simit diyeceğim size.
Ya başla sen. Çık bir
Bana itaat edeceksiniz.
Sesleri kapat lan.
Eğer benim sözümü dinlemezseniz hepinizi sikerim. Orospu çocuğu görülmüşse
Öldü o.
Ya adam.
Ben size bir şey yaptığımda bana cevap vereceksiniz. Adam haklı bana.
Ananı bacını sikeyim. Simi. Oğlum çıkmıyor. Lan oğlum bozuk bu, amına sikerim ha.
Bağıranın sesi kesildi yazdı kanki.
Ulan küçük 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 küçük.
Ben de bana
Beni yakalayamaz ki, beni yakalayamaz ki, beni yakalayamaz ki. Turuş bak neredeyim, ana anlamındayım Turuş.
İsem abi, İsem abi.
Ne ne?
Sağ tık basarsan kafasına vurabiliyorsun orospu çocuğu. Havaya space'e bas.
Tamam anladım onu.
Sağ kliğe bas.
Turuş bak ana anlamındayım Turuş.
Ha gördüm onu.
Bana niye vurdun?
Aa. Dur bakalım.
Sen amına koydum seni.
Oğlum geri zekalı beni çitledi senin ben. Amına da <laughs> sikeyim. Lan git git. <laughs> Oğlum <laughs> lan araba siktire git ya. Ya Arda.
Vurun lan vurun lan vurun lan sözü bitti vurun lan. Lan vurun.
Bağıranın sesi kesildiğini anlıyor mu acaba?
Orada sarı oluyor bak sarı oluyor.
Evet evet.
Aynen doğru doğru aynen.
Bağıranın sesi kesildi.
Lan bize duyuyor mu lan?
Bağırıyor. <laughs> Yapma yazıyor kanki ekranda.
Ya gitti gitti gitti.
Bağıranın
Vur vur.
Lan vur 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 vur.
Lan vursanıza.
Lan vur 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 kitleyin onu.
Vurmamız lazım galiba şu an.
Ya sen ben kalım gerisi.
Lazım.
Evet.
Oğlum adam bunun süresi var bunun. Simi. Oğlum çok uzaksınız.
O burnunu
Kupur üfleme mikrofona. Kupur.
Oğlum.
Kupur.
Üfleme Kupur.
Cooper.
Vur lan.
Cooper burun deliklerini sikeyim seni.
Gel Bağırıyorum amına koyayım algılamıyor.
Böyle oyunu. Şimdi gel.
Ananın amına.
Oğlum lan Cooper.
Vurma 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 vurma.
Vur vur vur.
Vur vur.
Oo helal lan.
Amına.
Lan oğlum. Oğlum Cooper gerizekalı falan mı lan bu çocuk?
Hasan
Kur'an'a
Cooper atsana Amına kodumu çocuğu.
Oğlum sadece ben mi
Oğlum atamıyorum şunu.
Ha.
Cooper ananı burnunu sikeceğim.
Kanka amına koyayım simit diye bağırıyorum amına koyacağım şimdi nerede bu direkt? Vurma.
Ananla bu da gel, ananla bu da gel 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 gel.
Ha tamam ben görmedim ben görmedim.
Kazandım.
Oğlum ben bu burnu birini burnu çim o ya.
Kaçanlar kazanır.
Baba geldi selamünaleyküm.
Oğlum senin ben burun deliklerini bir sikerim şimdi Cooper amını zırabını sikerim ha.
No.
Oğlum M'ye bas mutele kendini bak. Orada M'ye bas mutele konuşuyor.
Ay ananı götünden sikeyim ya.
Kim kim oldu?
Öf.
Şimdi kaçıyoruz abi kaçıyoruz şu an.
Tamam, tamam.
Arkadaşlar sesi
Komşular inecek şimdi. Komşular inecek. Arda M K C bugün evden kovuldu.
Abi saklanacak yer yok mu burada?
Öldü.
Sen yarrağı
Aşağıda şey var Arda. Aşağıda bak şey var.
Niye böyle oluyor?
Hayır aşağıda ses şeyi var.
Arda Crispy'yi kapat
Ses şeyi var ya ses dalgası var.
Ananı sikeyim çok hızlı geliyor. Çok hızlı geliyor. Çok hızlı geliyor. Ananı sikeyim.
Ne var ya?
Oğlum dolanı sikti mi bu?
Anasının amından kesti. Anasının amından kesti. Anasının amından kesti.
Oğlum yayın başlığı niye değiştirdim? Ne yapsın onun başlığı?
Kiroç neredesin?
Geliyor geliyor geliyor.
Gelme gelme buraya gelme amına.
Abi gelme abi gelme.
Oğlum kutuları kırsanıza.
Gelme gelme gelme.
Amına sinek gibi dolanıyor amına siktim.
Gelme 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 gelme.
Ne oldu?
Nefes yetmedi. Nefes yetmedi.
Oo zıplama perform.
Anneni götünden sikeyim. Çok kötü bir oyun.
Ben nefes yetmeyecek.
Gel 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 buraya.
Yiyoruz bu çocuğu.
Oğlum sesi.
Oğlum bu ha.
Oğlum ben sigara içiyorum.
Tam işim nasıl? Ayarlar. La vur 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 vur.
Blokla blokla blokla.
La vur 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 vur.
Anamına kodum.
Vur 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 vur. Oğlum adam seni blokladı amına. Yarrağı. Kıçı kıçı kıçı.
Kaç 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 kaç. Bacını amına koyayım.
Gelme abi abi gelme gelme gelme.
Ananı ara gaz nereye gittim.
Bacını amına
Ne verdi o?
Buraya mı geliyor?
Arda tut Arda bekle kutuya baksa.
Orospu çocuğu.
Oğlum sporun saklandığı yere bak amına. Oğlum Mehmet Mehmet sıkmış şu an amına koyayım.
Gel lan buraya gel gel gel. Ananı sikim olmayacak hayır.
Lan bu adam üç adam atıyor zaten, nasıl çıksın çatıya?
Ulan niye çatıya çıkıyor anlamadım.
You motherfucker.
Hayır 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 hayır. Spok aç spok. Geliyor. Spok geliyor.
Umunu siktim ama.
on beş saniye var, on beş saniye var.
Orospu çocuğu seni.
Ama sesim gitti.
Kazandık kazandık
Lan.
Ananı siki.
yine kazandık.
Ama
Arda.
Aldık herhalde hepsi.
saklanıyorsunuz kardeşim. Bunu kaçmak değil.
Oğlum var ya evlerin üstüne falan sıkma olmasın vardı.
Vurmuyorsunuz ki siz amına. Böyle olmaz ki böyle ya.
Evet aynen çatıra çıkmayın ya.
Evlerin üstüne sıkma olmasın vardı.
Çatıra çıkmayın yasak olsun.
Olmasın vardı.
Ananı konuşmayı unuttum.
Oğlum oyun güzel vardı ha.
<laughs> Salak amına koyayım.
Kötü değil.
Çatılara çıkmayalım ya.
Oyun çok zevkli, oyun çok zevkli.
Oyun güzel vardı. Kötü değil.
İyi iyi.
Çok iyi abi, pederden bildirim aldım.
Ben engelledim.
Ne oldu lan oyun mu gitti
Öyle oldu mu ya?
Oyun o kadar kötü.
amına?
Ne bileyim oğlum.
Hayır hayır.
Ha ben bassam ben bassam.
Yo yo alta yazıyor. Oğlum ben bağırıyorum, patladık.
Alo. Çatılara, çatılara çıkmayın oğlum.
Çatı yok çatı yok.
Çatılara çıkmayın.
Kaçın amını kaç kaç kaç.
Vay.
Çatı yok.
Arda sana bir şey söyleyeyim mi?
Kim bu? Hasan.
Sen iyi yaptın ha. Ben senden bu kadar
Hani lan başı.
Öbür öbür
beklemiyordum ha. Yemin ederim
O kim?
amına öbür.
beklemiyordum.
Kanka bir şey söyleyeyim mi?
Ananı sikim kaç.
Ben sigara içmeme rağmen bence iyiydim.
Çatıya.
Nasıl
Sen iyi yaptın.
Gel gel
Sım abi?
Yemin ederim sen iyi yaptın.
çatıya çıkalım.
Gel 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 gel. Direğe doğru yanaş.
Sım abi?
Lan vur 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 vur.
Gel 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 gel.
Sım abi.
Gel
Dur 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 dur.
Sıkıştı sıkıştı vur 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 vur.
gel gel gel.
Nasıl
Vur
Vur vur vur vur.
gitti?
vur vur.
Lan vur vur vur.
Nasıl gitti? Nasıl gitti?
Sağ tık var.
Anneni sikeyim yani kıçı kıçı kıçı
Vur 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 amına.
Kaç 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 kaç.
kıçı.
Sesim kesiliyor.
Mal oldum mal oldum mal oldum. Gelme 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 gelme.
Simi.
Amına kodumun oğlu turbo bastı. Vur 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 dur.
Gel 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 gel.
Ananı sikim kaç.
Kutunun yanına doğru gel. Kutunun yanına gel. Kutunun yanına gel.
Kaç Arda kaç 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 kaç.
Sesi gidecek.
Ananı sikeyim öleceğim bak ananı sikeyim öleceğim.
Gel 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 gel. Direğin yanına gel.
Ya senin ben amını dalağını sikeyim.
Direğin yanına gel. Gel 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 gel.
Lan vur işte onu.
Sağ klik sağ klik.
Vur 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 vur.
Vur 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 vur.
Vur vur.
Vur
Amına vur vur.
Sağ klik sağ klik sağ klik.
lan vur vur vur. Vur vur vur.
Amına
Ulan vur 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 vur.
Vur vur vur.
kaç kaç kaç.
Kaç kaç.
Ulan var ya ananı sikeyim.
Dayak yedim.
Bir canı var bu arada, yarrayı da öldü amına koyayım.
Simi.
Oğlum çok iyi lan.
Yakala yakala gel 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 gel. Tırış tırış gel.
Ananı sikeyim gelme gelme gelme. Abi vur abi öldürür abi gel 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 gel.
Wow.
Ananı
Ulan var ya az daha vursanız olmuşu vardı ha.
Ananı sikeyim ananı sikeyim.
Oğlum seni çok yukarı zıplıyor orospu çocuğu sprint.
Simi.
Gel abi şeyde bekleyelim gel gel. Gel burada bekleyelim abi gel.
Anasını sikeceğim anasını sikeceğim. Aldım beyzbol sopasını. Beyzbol sopasını aldım ben.
Gel ananı sikeyim orada.
O o
Gel
Ha yapıştır
Beyzbol sopasını aldım.
temiz o temiz.
işi yapıştır işi go go.
Gel gel. Ben yarrayımı beyzbol kafana bir Gel
Gel abi gel vur vur vur.
Vur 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 vur.
gel gel.
Ananı sikeyim yarra.
Amına kodum.
Vur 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 vur.
Aha orospu
Amına beyzbol
Amına soktu.
çocuğu seni.
sopasıyla öldürdüm.
Bunu sen sopayı nereden buldun abi?
Ananı sikeyim.
Oğlum o demin bana öyle ben onu alamamışım vardı ha.
Bacının amına koyayım kaç.
Nerede oldunuz abi?
Kim geldi lan?
Sen sen sen.
Aa ben miyim? Ha.
Oğlum bana kutu lazım amına.
Yarrağı yedik Bekir
<clears throat> Simi.
Sesi
Ananı sikeyim.
Gitti
Gel.
kesildi vur vur vur.
kesildi kesildi kesildi.
O. Oğlum ses ses kesildi.
Yakın oyna yakın oyna yakın
Değil
A A A A
oyna yakın oyna.
Sım abi.
A.
Ha.
Geliyor geliyor.
Simi.
Vurdum kaçıyor.
Oğlum onu nasıl yapıyorsun amına koyayım?
Vurdum kaçıyor.
Öldü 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 öldü.
Ulan vur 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 vur.
Oh. Simi.
Bekir abi ölecek amına koyayım. Ambulansla böyle ambulans ambulans ambulansla böyle.
Ananı sik kaç ananı sik. Öldü. Kaç kaç kaç.
Bitti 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 bitti.
Ananı sikim kaç.
Ne kodumun ballısı. Ben anlamadım ki.
Amına koyayım ya.
Vur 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 gel gel.
Oğlum
Gel.
Oğlum bozuk lan bu oyun.
Oğlum sopa nerede var sopa?
Mikrofonu algılamıyor oğlum.
Oğlum kanguru olduk mu?
Ah dur bakayım.
Abi
Ağzını tutacağım mikrofonu.
Oğlum bu nasıl
Bunun herhalde bunun bir tane hakkı var bu arada.
Emoç.
Ha siktim o ananı şimdi.
Arkadan dola, arkadan dola, arkadan dola, arkadan dola, arkadan dola, arkadan dola.
Ben Hasan Hasan yanında, Hasan yanında.
Arkadan dola, arkadan dola. Arkadan dola. Kafayı vuruyor bir de.
Hadi buna kodumun sala.
Amına kodumun ipnesi. Simi.
Vur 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 sayamadım.
Oğlum ben nasıl
La kiti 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 kiti. Kitan onu kitan.
Sesi nasıl gidiyor?
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim sopa fırlatıyorlar. Simi.
Abi tamam kutuları kır bu arada, kutuları kırın.
Dur bakayım amına. O dur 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 dur. Yanıma gel yanıma. Turist yanıma gel. Herkes gelsin yanıma. Herkes gelsin yanıma yanıma yanıma.
Neredesin?
Gel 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 gel. Vur vur vur. Vur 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 vur. Oh buna kodumunu vur.
Güzel güzel aferin sana.
Kazanık mı oyunu şimdi?
Kazandık.
Aldık aldık öldü öldü.
Aldık.
Yarrağı yedik.
Oğlum dedem uyandı benim.
Kutuları açın bu arada, kutular çok iyi.
Splitte mi oh be? Bana gelmesin
Geliyor mu?
Dedem uyandı bu arada.
abi.
Geliyor geliyor.
Vur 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 kafasını vur.
Sesi kesildi, sesi kesildi. Sik anasını, sik anasını.
Sik anasını diyor ya.
Oğlum
Geldi.
Oğlum bak kutunu açın.
Abi gelme. Abi gelme abi gelme. Abi.
Oğlum çok açıldı bu arada.
Oğlum bu.
Dur dur sıkışırsam. Amına sik. Kaçır kaçır kaçır.
Abi ne yapıyorsun abi ne yapıyorsun sen?
İslam abi gel, gel. Buraya gel.
Oğlum hızım var hızım var. Neredesin sen?
gel.
Vuruşma mısın sen ya?
Yukarıdayım.
Oğlum çıkamıyorum şöyle.
Sesi kesildi, sesi kesildi.
Zıplayarak geleceksin zıplayarak.
Oğlum onu çiteyine.
zıplayarak.
Simi.
Sesi kesilecek bence.
Ben de ben de ben de ben de arkası bende.
Tam kutu benim alma.
Sesi kesilecek sesi kesilecek.
Arkası bende, arkası bende, arkası bende.
Buz koydum buz koydum.
Ananı sikeyim.
Hasan Hasan buz koydum.
Arkası bende,
Muz koydum ben de muz koydum.
Nasıl sıkışır? Bekle bekle.
Kafaya vurdum, kafaya. Oo.
Vur vur. La vur. Anneni sikeyim.
Amına
Anneni sikeyim. Bana vurma. Kıçır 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 kıçır.
Ananı sikeyim.
La sıfır bana vurma. Sıfır. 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 La piç.
Gel gel tekmeleyeceğim, gel tekmeleyeceğim. Kafaya vuracağım, kafaya vuracağım.
Serozun mu?
Ya! Lan nasıl vurmuyorsun orospu çocuğu?
Kalkan aldım kalkan aldım.
Hadi gel gel hadi gel.
Ananı sikeyim seni ya,
Gel hadi gel. Gel hadi gel.
Kimse yardım etmiyor ya.
Gel. Baba. <laughs> İnsan fake'imi yakalıyor, fake'imi yakalıyor.
Ayağa kalktı sana.
Ya Yarra yedik, yarra yedik oğlum sen.
Oğlum yani sıkıştırın ha.
Yarra yedik. Vur dur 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 vur dur vur dur vur.
Oğlum ara gaz yeri, ara gaz yeri orospu evladı.
Amına kodum cücüğü. Nasıl ses çıkıyor senden?
Simi.
Gel buraya. Amına kodum cücüğü.
Simi. Oğlum olmuyor.
Mikrofonu algılamıyor amına.
Hadi hadi hadi.
Simi.
Yarra adın ömür bu arada.
Yapma yapma.
Neredesin orospu evladı? Neredesin?
Diğeri kim?
Ali.
Oğlum saklanma.
Girmiş çimen içine amına koyayım.
Ali'nin nereye girmiş? Baksana amına.
Oğlum bu nerede?
Oğlum yanında lan Sertar'da sana mı?
Sip abi.
Ha benim burada takıldı.
Ya kazandı lan.
Sikerim. Saklanmayın. Saklanmayın.
Oğlum abi girmedi lan.
Dur ben, ben şimdi ben mi arayacağım?
Bana gelince salarım ya.
Oğlum bu konuşmayı bilmiyor ki nasıl vardık lan bu?
Alo.
Geliyor lan geliyor. Ben çıkıyorum yukarıya mı? Oğlum yapamaz ki.
Aa, gel, gel,
Ha içeride yap, içeride yap, içeride yap. Oğlum içeride yapsan içeride.
Simi.
Simiti neyle söylüyor?
Simiti söyleyemiyor.
Aman sikim kaç kaç gel gel gel.
Sesini sonunu
Simi. Simi.
Ali yavrum ya aman
Derken acı çekiyor amına, acı çekiyor.
Amına koydum salağa. Ali yavrum.
Eleman ananı sikeyim.
Ulan sıkıştırdım onu. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Amına dananı sıktı. Vur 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 vur. Lan vur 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 vur. Vur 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 vur.
Yapma yapma yapma.
Vur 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 vur. Senin ben bak götünü sikeyim. Kıça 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 kıça.
Simi.
Ulan vur vur vur. Vur vur vur. Kite kite lan senin ben banını sikeyim.
Simi. Oğlum ne kesiliyor bu ya?
Ha oğlum içeride yapacaksın, içeride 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 yapacaksın.
Buza düştüm.
Abi
Gel gel buraya gel gel.
Buza takıldım. Aa topu buldum. Gel buraya gel gel gel. Gel amına götünü
Görünmez oldum ananı sikeyim görünmez oldum.
Aldım.
Ya oğlum kesin de var lan sesi kesin onu.
Buraya gelsin, Koşuyor.
Oğlum ben
Koşuyor.
Öldü amına koyayım.
Kaç. Tiroç.
Simi.
Tiroç kaç tiroç.
Hadi bu oğlum şuradan sopa çıksın da sopayla da
Amını tiroşunu sikerim ha.
Tiroç.
Orospu çocuğu.
Zıplama arttırma çıktı. Kanguru oldum.
Oğlum topu
Aa gerizekalı seni.
Kara Fatma
Gerizekalı.
La vur vur vur.
Vur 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 vur.
Vur. Amını dananı siktiğim. Oğlum bana cıraya gelemet.
Ya yarrağıydık kanka, ben nasıl bağıracağım ki? Ben sigara için yüz kilo bir adamım.
Yarrağı yedik Çok zor amına.
Hasan Bey.
Aynen aynen.
Ne yapıyorsun?
Aa!
Test ediyorum ya, test.
Bu ne ananı sikeyim, biri yere yatıyor.
Ali koş.
Eee nasıl başlıyorsun be?
Ali bak gel şuraya çıkalım.
Zombi gibi dolanıyor amını dananı siktiğim.
Karşıma.
Ya senin ben amını. Ulan sıkıştırın sıkıştırın. Ya oğlum ebenin amı.
Ananı. Oğlum nasıl sıkıştırdı? Gel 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 gel.
Diyor amına koyayım.
Oğlum şey nerede? Şey nerede? Orta nerede? Oo!
Ananı.
Ya oğlum böyle bir şey olabilir mi?
Oğlum çıkmıyor.
Ben mi kaldım? Ben mi kaldım?
Buraya gel Hasan abi, buraya gel. Gel gel.
Sesi geldi.
İçeriden yap, içeriden Hasan içeriden.
Buraya gel. Gel gel. Gel gel. Gel gel. Buraya gel.
Oğlum ana.
Oğlum içeriden yapsa, içeriden yapsa.
Buraya gel. Gel gel.
Evet, benim sesim geliyor mu? Alo.
Abi buzda tutsana buzda. Buz var orada.
Oğlum oyundan konuşuyorum.
Hayır gelme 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 gelme.
Oyundan konuşuyorum.
Beni sikim. Bu amını donanı siktiğim.
Çocuğu simit oynayacağız. Simit çığlık yarışması
Simit oynan. Au diyor amına koyayım.
Abi sana da ben istediğim şekilde kazanırım. Allah Allah.
Yarram ne istedin? Au.
Aa, benim. Benim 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 gelmiyor.
Tamam abi sana garantiler amına.
Sen normal konuşamıyorsun amına. E e e e e e.
Oğlum biri
Oğlum sesi gelmiyor kanka. Bu nasıl paylaşmıyor amına koyayım?
Tutacağız bunu?
Sen ne mi?
Göster kendini göster.
Nasıl tutamam?
Simi. Ya bırakamıyor mu?
Oğlum bıraksana oraya.
Ne yapıyorsun?
Simi.
Oğlum ben falan mı onu sazık?
Ya abi olmuyor.
Oğlum bu A diye bağırıyor.
Oğlum Allah diye bağırıyor Allah. Oğlum bu hassasın.
Ya amına koyayım
<laughs>
Oğlum bu anırıyor.
Ulan vur. <laughs> Amına kodumun sala. Lan yok lan yok.
Vur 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 vur. Vur şunu, döv şunu. Ping, ping var lan.
Ömür onu ben alayım. Tamam aldım. Amına dananı şimdi siktim seni.
Ay ananın ağzını. Simit diyeceğiz simit.
Gel gel gel.
Oğlum simit lan simit.
Sunucuda pink var.
Ay yarra. Yarra amına kodumun oğlu. Yarra kafa. Vur lan vur. Vur.
Oğlum bende pink var amına
Vur. Vur.
Sunucu bozuluyor.
Vur.
Sunucu bozuluyor.
Vur. Vur. Ramus'a.
Vur vur vur.
Ulan vur.
Vuramıyorum ki ben. Pink var.
Vur.
Hayır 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 hayır.
Vur.
Herkes
Senin ben balını sikeyim. Ne oldu? Oğlum sunucu patladı amına koyayım.
Pink var.
Sunucu patladı.
Vurdum vurdum öldürdüm öldürdüm.
düzeldi mi?
Öldü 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 öldü.
Biz Öldü, biz kazandık.
Oldu amına
İstersen internetini sikeyim.
Ha pink var, ağır pink var.
Dur bakalım.
Ağır pink var.
Pink deme ki.
Niye
Oğlum bu benimle alakalı bir şey de var da.
Baba bir baba siker.
Yo yayına sorun yok da buraya ne vurdu ben anlamadım.
Oğlum benim sesim geliyor mu?
Celi celi. Oğlum oyunda çok fena pik var.
Ya o kimin cızırtısı?
Oğlum benim sesim geliyor mu?
Oğlum salak falan mı bu çocuk oğlum?
Benim sesim geliyor mu?
Oğlum oyuna pik var. Dur dur bekle dur.
Benim
Oğlum
Pik var oyna pik pik dur.
Eee niye öyle?
Abi ananı bak geliyor da pink var, pink var.
Oo geldi.
Pink var.
Yarrani vur la vur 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 vur.
Ne?
Vurun amını dalanı sik vur.
Bu ne oğlum? Ben kayıyorum.
Bağır.
İşte var, taba bas, herkesin pingi gözüküyor zaten.
Bağır.
Ya gördüm gördüm.
Dövsene şunu.
Vur vur.
Oğlum ne vurması? Dur.
Sana sana vur.
Dur lan oğlum.
Şunu bile duymadım.
Dur.
Zıplayarak zıplayarak.
Oğlum on bine falan çıktı. Oğlum ben salalım oynuyor.
Oğlum benim sesim gelmiyor. Benim sesim
Lan oğlum oyuna sıkıntı var, oyuna sıkıntı var.
gelmiyor. Sesim gelmiyor.
Ben hiçbir şey duymuyorum şu an kanka, ben sıfırım.
Oğlum.
Oğlum bende bir sorun yok ki.
Oğlum bu ne oyunu? Simi.
Amına yarrağı. Ben bunları şimdi nasıl çekeceğim buraya?